Siemens tam otomatik kahve makineleri sunar.
Emre Onur Hocam selamlar.
Selam.
Nasılsınız?
Teşekkürler Yiğit Bey, siz?
Sağ olun, bizdeyiz. Yine bir ara ara gelen inşaat gürültüsüyle beraber <laughs> yine bir Bilim Ekstra bölümünde beraberiz. Geçen bölümden sonlarında şunu konuşmuştuk. Yapay zeka konuşur bir sonraki bölümde demiştik. Şimdi de o zaman ona gelelim. Türkçe meali yapay zeka, İngilizcesi Artificial Intelligence eğer doğru söylüyorsam. Şunu söylemek istiyorum. Çoğu kreatif işlerde çalışan meslektaşlarım diyeyim, yapay zeka artık benim mesleğimi elimden alacak korkusuyla yüzleşiyor. Bu fizikçiler için de geçerli olabilir mi? Ve fizikçiler yapay zekayı kullanıyor mu? Kullanıyorsa nasıl kullanıyor? Onların mesleğine etkileri nedir? Bunları genel bir yapay zeka çatısı altında beraber bunları dinlemek isterim. Topu size bırakıyorum.
Evet, yani biraz önce dediğiniz gibi yapay zeka birçok alanı illaki etkileyecek.
Hı hı.
Yani yapay zeka nedir aslında şu an düşündüğümüz aşamalarda değil. Yani yapay zeka normal zeka gibi ama yapayı. Yani insan neticede beynini bir bilgisayar gibi düşünürsek onun gibi bir şey aslında yapmak istiyoruz. Yani tamam bilgisayar ama onu nasıl yapacağız? Nasıl eğiteceğiz? Bu biraz aslında insan gibi yapıyoruz. Yani veri veriyi bilgisayara, yani algoritmaya girdi olarak soktuktan sonra çıktı olarak istediğimiz şeyi almak istiyoruz. Örnek verelim, işte kedi mesela. Kedi resimlerini verdik. Onların hepsi piksellerden oluşuyor. Ve ondan sonra bir de köpek resmi verdik. Ondan sonra biz bilgisayardan şunu istiyoruz. Bu, bu kedi, bu da köpek. Basit bir algoritma diyelim. Şimdi normalde hani bu yapay zeka şu an yeni bir aşamalara girdi falan diyoruz ya. Önceden nasıldı? Önceden şöyle. İşte kedi dediğimiz şey işte kafası şöyle yuvarlak olan, kulakları olan vesaire. Bir şekilde bizim mühendislikle dizayn edip ardından da o tarz şeyleri bulmaya çalışıyordu şey, algoritma. Yani biraz öyle çalışıyordu. Biraz elle dizayn edilmiş bir tarzı vardı. Şimdi evet, burada artık yeni dönemde öyle değil.
Yani insan girdisi gerekiyordu ona.
Yani yeni dönemde aynen insan gibi. Yani mesela herkes çocuğuna nasıl kedi öğretiyor? Kafası böyle falan değil ki. Kedi diyor. Şöyle <laughs> gösteriyor. Bakıyor ki çocuk, okey. Anlamıyor tabii ki önce. Yani kedi kelimesiyle o kedi şey arasındaki ilişkiyi kurması için kedi, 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 kedi diye onu duyuyor diyor. En sonunda kedinin ne olduğu, yani onun beyni, çocuğun beyni kedi kavramını, bir soyut bir kavramdı çünkü. Dilin içinde soyut olan bir kavram. Onunla o obje arasında bir ilişki kuruyor ve en sonunda kediyi öğreniyor. Yani dolayısıyla şimdi yeni dönemde diyelim, modern anlamda bizim yapay zeka ile yaptığımız şey aynen bu. Veri, verinin içindeki o ilişkileri öğrenen algoritma ve onun sonucunda da işte çıktı olarak bu kedi, bu da köpek. Şimdi yaptığımız şey o. Veriyle besliyoruz. Yeterince veri verdikten sonra bir şekilde o algoritma o ilişkileri kurarak ve ne yaptığımızı çok bilmediğimiz. Aslında o yüzden bir anlamda ona bir kara kutu gibi de diyebiliriz. Kapalı yani. İçinde nasıl, neyi öğrendiğini bilmiyoruz. Bazen hiç bilmediğimiz, hiç beklemediğimiz şeyleri de öğrendiği olabiliyor. Yani örnek vereyim. İşte siz birçok resim verdiniz, verdiniz, verdiniz. İşte hep orada da şey diyelim. Verdiğiniz resmin işte hangi tür hayvan olduğunu Anlamasını istiyorsunuz. İşte her inek resmi verdiğinizde yerde yeşillikler, işte çimenler vesaire var. Veya işte ağıl var, şu var, bu var. Yani bir köy ortamı veya başka bir şey. Sonra siz bilgisayara gidip sahilde bir inek resmi falan verdiğiniz zaman ona inek değil tamamen farklı bir şey söyleyebiliyor. Oradan şunu anlıyorsunuz. Demek ki inek kavramını değil, ineğin etrafındaki başka şeyleri öğrenmiş olabilir. Yani onunla inek kavramını ilişkilendirmiş olabilir. Dolayısıyla ne öğrendiğini her zaman bilmiyorsunuz da. Yani bu tür problemler var. Veya küçücük bir şey ekliyorsunuz. Biz bunlara işte e, düşmanca atak diye mi çevireceğiz? Adversarial attack diyorlar. Bir şey ekliyorsunuz gözle görülemeyen. Yani bir ama bunlar tabii çok özenle seçilmiş şeyler. Yani ö, nerede olduğunu biliyorsunuz aslında. Ona nerede inek diyeceğini, nerede demeyeceğini biraz biliyorsunuz. Gözle görülemeyen bir tane oraya bir gürültü ekliyorsunuz. Yani gürültü diyoruz, noise diyoruz. Böyle küçük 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 noktalardan ibaret hiçbir şey değişmiyor aslında sizin gözünüzde. Yani gözle görülmüyor o fark. Birden ona ne bileyim inek yerine ahtapot diyor mesela, yani sallıyor. Yani dolayısıyla bu tür şeylerle değişebiliyor. O yüzden biz tam ne ol, ne öğrendiğini bilmiyoruz. Tabii bunu da aşmak için işte açıklanabilir yapay zeka, explainable A I falan dedikleri şeyler var. Yani bununla ilgili de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz tabii. Ama yani yapay zekanın şimdilik en azından tam olarak ne öğrendiğini bilmiyoruz. Ama ama giderek bizim en azından belli görevlerde bizim yapabildiğimizin çok daha iyisi, çok daha ileri seviyesinde işler yapabiliyor. Örnek işte satranç. Bizden yani dünyanın işte Kasparov'u rahatlıkla yenebiliyor. Dünyanın en iyi satranççısını. Veya işte Go vardı mesela. Go çok şeydi. Orada daha çok böyle çok fazla olasılık var. O yüzden hiçbir zaman bilgisayar bir insan kadar insanın bu sezgisi, sezgisinin hem zekasının hem sezgisinin kullanıldığı bir oyun. Yaratıcı bir oyun. O yüzden hiçbir zaman Go'da yenemez derlerken AlphaGo birden yapay zekanın orada da daha iyi olabileceğini gösterdi. Ama bunun gibi birçok farklı alanda çok üstün başarılar gösterebilen yapay zeka yani birçok şeyi aynı anda yapamayabiliyor. Şimdi o aşamada değiliz, evet. Ama bizim gündemimize nereden girdi ve oradan da sorunuza belki diyeyim, yani hangi iş alanlarında işini elinden alacak insanların oraya doğru yavaşça geçelim. Ee, yani gündemimize herhalde ChatGPT ile girdi. Yani ChatGPT yani şundan iki yıl öncesinde yapay zekadan bahsediyordu bazıları ama herkesin gündeminde değildi. Ama ChatGPT ile tamamen gündemi domine etti diyebiliriz. Yani birçok işimizi artık belki insanlar şimdi Google'a değil doğrudan ChatGPT'ye soruyor. Çünkü siz bir cümleyle bir şeyi sorup tam bir şekilde ifade edip ardından onun cevabını alabiliyorsunuz. E ardından şimdi hele paralı versiyonlarını falan bazı şeylerini alınca yani size ilgili linkleri oluşturabiliyor, kodlamada bir sürü fayda oluyor. Birçok faydası olabiliyor ve tamamen böyle bizim bir işte asistanımız görevini ifa edebiliyor. Yani ne demek istiyorum? Ben örneğin yani kodlama yapabiliyorum ama üst seviye bir uzman kodcu gibi değilim. Dolayısıyla belki ona ihtiyacım oluyor. Şu an yok. Şu an herhangi bir kodun bir yerini anlamıyorsam eğer, yani belli bunu niye böyle yapmış diye anlamıyorsam alıp alıp onu G P T'ye sorup ondan öğrenebiliyorum. Yani bir asistan gibi davranıyorum. Sadece orada değil mesela fizik alanda da çok bilmediğim bir konu diyelim. Onu koyduktan sonra ben onunla ilgili bir şeyleri te- teker teker oradan beni böyle elimden tuta tuta bir şeyler öğretebiliyor. Yani o yüzden şu an bir birçok alanda bir asistan yerine görevini görmeye başladı. Fakat yani hangi iş alanlarını aslında ilk çıktığında şey diye düşünüyorduk. Hatta bu Harari'nin kitaplarını filan okuduysanız yani işte ne bileyim basit işleri Basitten kastı işte taksi şoförü veya işte kamyon şoförü falan. Bunun gibi işlerin işleri yapanlara artık ihtiyacımız olmayacağını yapay zeka ile ve onların işlerini elinden alacağını falan onun gibi şeyler söyleniyordu. Ama şu an görüyoruz ki yani kendi kendine işte sürebilen arabalar, yani kendi kendine giden arabalar diyelim. Self-driving car. Bundan uzağız yani. Her şeyi yapamıyor. Evet yani sağ sol geçişler, belli trafikte yardım şeyleri ederler, uygulamaları falan evet ama mesela bir yapay zekanın kendi kendine kullandığı bir taksi bayağı uzun ve çok zor bir şey. Çünkü çok kompleks bir şey. Etrafta birçok şey var, kedi var, hayvanlar var, işte yaprak var, o insan var ama üstüne bir şey giymiş. Yani yağmur yağıyor oluyor. Birçok kompleks olay var ve burada doğru karar vermek kolay bir şey değil. O yüzden o aşamaya daha gelemedik. Ama kimlerin işlerinin elinden aldı demeyelim ama bel, evet kimin?
Riske attı diyelim.
Kod yazanların. Yani mesela ben biraz önce dedim ya, yani ben normalde bir iyi bir uzman bir kodcuya ihtiyacım varken şimdi yok. Yani veya bir şirket belli konuda danışmanlık alacakken, ne bileyim mesela bir milyon liralık bir danışmanlık alacakken şimdi birçok şeyi G P T'ye yaptırıp yaptırıp yani on bin liralık, yüz bin liralık danışmanlık alabiliyor. Dolayısıyla onu önceden birileri yapıyordu. Yani o yüzden onların öngördüğü, yani kimlerin elinden işini alacak sorusunun cevabı basit bir soru değil. Yani nereye doğru evrileceğini de görmek kolay değil ama en beklemediğimiz kısmı yani kod yazanların işini biraz azaltmış oldu yani şimdilik. Ama yani gelecekte işte bu şey dediğimiz A G I denilen, yani Artificial General Intelligence diyorlar. Yani her görevi insanla en azından insan kadar iyi yapabilecek bir yapay zekaya yakın mıyız? Ben bu konuda biraz daha muhafazakar belki bakışım var ama çok yakın değiliz bence. Ama yani ne kadar uzağa sorusu da aslında yapay zeka uzmanlarına sorabilirsiniz. Hatta bununla ilgili çok yakın zamanda bir çalışma vardı. Yani yanlış hatırlamıyorsam yüzde on olasılıkla üç bin tane yapay zekanın şu an yapay zekaya şey veren diyelim, yön veren bu işin en üstündeki, en tepesindeki insanlara anket yapılıyor. Ve bu akademik çalışma olarak yayınlandı bu anketin. Yani birçok şeyler soruluyor tabii de. Orada mesela şey deniyor işte iki bin yirmi yedi yılında bu aşamaya, yani her alanda her şeyi insandan daha iyi yapabilecek yapay zeka. iki bin yirmi yedi yılında ulaşılma olasılığı sizce ne? Cevabı yüzde on. yüzde on olasılık veriyorlar. Yani yüzde on az bir şey değil. iki bin kırk yedide ona ulaşma olasılığımız ne diyor soruyorlar. yüzde elli. Çok acayip değil mi? Yani iki bin kırk yedi, yani evet yani çok yakın değil. iki, iki yıl sonra değil ama yirmi, yirmi üç yıl var değil mi?
Çok da uzak değil yani.
Yani çok da uzak değil ve işin garip yönü aynı çalışmayı bir yıl önce yaptıkları zaman yüzde elli olasılıkla ulaşacağız dedikleri yıl iki bin altmış. on üç yıl geriye gelmiş. Bir yılda. Yani öngörebilme falan diyorduk ya, on üç yılda, on üç yıl yani bir yılda on üç yıl geriye aldılar. Yani gelecek yıl yapıldığı zaman ne olacak bilmiyoruz yani. O yüzden e, yapay zeka evet yani şu anda hani öyle bir şey senaryoları çiziyorlar ya işte Terminator gibi gelecekler ve bizim şu an orada değiliz. Ama gerçekten insan her task'i, her görevi insandan daha iyi yapabilecek aşamaya gelmemiz çok uzak değil. En azından yüzde elli olasılıkla, yani yüzde elli Yarısı evet, yarısı hayır diyor. Ve bunu diyenler yani bu işin en önündeki insanlar. O yüzden oraya da çok uzak değiliz.
Peki aslında ben bunun cevabını aldım ama biraz daha açmak için soracağım bu soruyu. Yapay zeka fizikçi gibi düşünebilir mi şu aşamada veya ilerleyen zamanlarda?
Evet, yani e, yakın bir zamanda ben de şeyde e, Twitter'da bununla ilgili bir, bir tweet atmıştım aslında. Yani fizikten bir şey öğrenip yapay zekayı daha iyi bir yere de getirebiliriz. O bir yol. Bir de şu, yani veriye bakıp o verilerin arkasındaki kanunları da acaba yapay zeka çıkarabilir mi? Sizin sorduğunuz biraz da bu. Yani fizikçinin işini elinden alabilir. Alamaz diyemeyiz yani. Ee, şu anda o aşamada değiliz tabii ki ama yani biraz önce o Artificial General Intelligence dediğim şey, yani insanın yaptığı her görevi insandan en az insan kadar iyi yapabilecek seviyeye gelebilir. Bu onu da gerektiriyor aslında. Yani o yüzden hepimiz arkamıza <laughs> yaslanıp işi ona verip hepimiz işte universal şey income diyorlar ya, işte herkes sabit bir gelir alıp bütün işi ona devredebiliriz. Yani bu tabii bu kadar şey değil diyelim, ne derler, dramatik değil ama yani belki fizikçilerin bile dediğiniz gibi şeyini, işlerini ellerinden alabilir yani. O da o da çok uzak olmayabilir yani.
Bir yandan korkunç, bir yandan da yani görmesini, görmeyi istediğimiz şeyler gibi oluyor. Yani teknolojinin bu kadar ilerlemesini görmek isteriz tabii ki ama bir yandan da tabii ki Terminator gibi bir olay çizilince tabii insan biraz ister istemez korkuyor.
Senaryo.
Şunu sorsam peki, günümüzde fizikçiler yapay zekadan faydalanıyorlar mı? Siz mesela faydalanıyor musunuz? Kod yazmadan falan vesaire.
Evet, yani hem evet, tabii yani hem biraz önceki gibi yani mesela G P T'de yani kendiniz bir konuda herhangi bir şey öğrenmek istiyorsanız size çok faydalı olabiliyor. Makale yazmada faydası olabiliyor. Yani bu şu değil tabii, yani makaleyi ona yazdırayım değil ama yani siz evet yani siz belli şeyleri şu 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 fikirlerim var, şunları şunları yaptım.
Destek alma gibi.
Bunu daha tutarlı bir şekilde yeniden ifade edebilme mesela. Veya yani illa makale yazma değil ama mesela o yazılan makaleleri anlama. Ben mesela şu an öyle yapıyorum. Makaleleri alıyorum, makale özetlerini her gün yapay zeka ile veya fizikle ilgili alıp bana diyorum ki bunları şeyler cinsinden bullet pointlerle yani teker teker işte şu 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 diye madde madde bana özetle ve basit bir şekilde özetle diyorum.
Madde madde.
Yani ben öyle daha rahat okuyabiliyorum çünkü. Bana onları özetliyor ve o şekilde okuyorum. Yani şu an bir asistan gibi zaten kullanıyoruz. Ama bir de şu var öbür taraftan. Yani fizikçiler de bir açıdan yapay zekayı hem anlama hem de geliştirme açısından aslında çok uygun bir şey diyelim zümre. Çünkü yani yapay zeka şey değil sadece, kodlama değil. Belki biraz da ondan bahsetmek lazım. Yani yapay zekayı belki üçe ayırabiliriz. Bir kullanıcı, ikinci uzman, üçüncü ise geliştirici diyelim. Şimdi bunların her biri için farklı seviyelerde bilgi ile donanmış olmak lazım. Mesela yani kullanıcı sadece basit bir kodu kullanma, yani çok basit değil ama yani belli bir seviyede kullanabilme gerektirebilir. Evet. Uzman belki o kodu, kodun içindeki, o kütüphanenin içinde, kütüphane diyoruz onlara, onun içindeki mekanizmayı anlayıp ilgili işte görevi için onu birazcık değiştirebilme. Yani kodun kendisinin belli açılardan değiştirme. Bir de o kodun kendisini tamamen değiştirip yeni bir algoritma yazabilme. Şimdi en son kısmında sizin bunu yapabilmeniz için birincisi yapay zekaya bir şeyler öğreteceğiz dedik ya. Bunu öğretirken siz matematiksel belli şeyleri, optimizasyon diyoruz. Belli şeyleri yapmanız lazım ve bunları biliyor olmanız lazım. Yani o yüzden minimum bir geliştirici için minimum şey, kriter. Evet, kodlama tabii ki. Ama aynı zamanda ileri sayabileceğimiz düzeyde bir matematik bilgisi. Bunun içine işte hani liseden belki bilenler vardır, işte kalkulüs yani türev, integral ve biraz daha üst düzey lineer cebir dediğimiz şeyler, istatistik, olasılık bunlar. Dolayısıyla yani böyle üst düzey sayılabilecek bir matematik bilgisine ihtiyacımız var. Hatta bunun için yani yapay zekada işte yapay zeka devrimi nedir? Neden birden bu çok patladı tırnak içinde diye insanlar konuşurken şeyden bahsediyorlar. İşte bu G P U'ların, grafik işlemcilerin işte aynı anda bir sürü işlemi aynı, paralel bir şekilde yapabilme. İşte biz bunlara matris diyoruz, matrisleri çarpabilme falan. Sadece bu değil. Yani makalelerin artışına bakarsanız, makalelerdeki artış TensorFlow diye bir program var. İşte Google'ın geliştirdiği diyelim. Bu programın hiç bu matematiği anlamadan kullanıcı seviyesinde bütün bu yapay zeka algoritmalarını kullanabileceğiniz şekle çevirmesiyle oldu. Dolayısıyla o makalelerin artışı böyle bir üstsel bir şekilde artıyor. Yani makalelerin sesi tam o TensorFlow olmaya başladı. Ardından da PyTorch. Yani bu iki program siz çok ileri düzey matematik bilmeseniz de yapay zekayı kullanabileceğiniz hale getirdi. Patlama, evet yani grafik işlemcilerin çok önemi var. Fakat asıl onlarla değil, onlar zaten oradaydı ama birçok insanın bu yapay zeka algoritmalarını kullanabilmesinin sebebi o arkadaki işte türevler, lineer cebir dedik, bunları hiç bilmeden de kullanabilmesini sağladı bu hem Google'ın hem de Facebook'un. PyTorch'u da geliştiren Facebook. Bu iki şirketin herkesin kullanabileceği şekle çevirmesiyle oldu aslında bu büyük işte yapay zeka devrimi denilen şey.
Hocam siz fizik devrimlerinden bir önceki bölümden bahsederken demiştiniz ki bir atom bombası, iki yapay zeka. Şimdi atom bombası zamanından beri yine geçen bölümde konuşmuştuk. Jeff Bezos, Elon Musk, bunlar hep aslında fizik bilen ama teknolojiyle beraber fizik kullanan, daha doğrusu fizik fizikçi düşünceyi kullanabilen insanlardı. Peki şu anda yapay zeka için aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Yani yapay zekayı kullanabilmeyi bilen, ticarete dökmeyi bilen devrim yaratır mı? Daha doğrusu böyle bir soru sorayım. Artık topu size bırakayım tekrardan.
Evet, yani yapay zeka aynen Oppenheimer an, yani Oppenheimer'ın işte atom bombasıyla, nükleer bombayla benim Oppenheimer anı dediğim şeye benzer bir an olduğunu düşünüyorum. Yani birçok faydalı yönü var tabii ve yani ticari şeyleri de olacak ama yani belki bazılarının gündemine şey gelmiştir. Onu hatırlıyor musunuz? Cambridge Analytica diye bir şirket, işte Trump ilk seçildiği zaman oradaki insanların Facebook'ta yazdıkları şeyler şeyleri görerek oraya gittiği zaman onlara uygun konuşmalar yapması, onların fikirlerini yönlendirecek postlar yapılması falan. Bunun gibi gündeme gelmişti. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Zuckerberg'i şeye çağırmışlardı. Senatoya çağırıp orada ifade verdirmişlerdi falan.
İfade vermişti galiba.
Yani orada da yani politikayı da yönlendirebilecek hale gelebilir. İnsanların tercihlerini yönlendirme, yani dolayısıyla bizim elimizdeki iradeyi elimizden alması gibi Yani bu tarz negatif şeyleri de olabilir. Birçok yönü var.
Manipülasyon aslında bir nevi.
Tabii tabii. Yani bunun yapay zekanın birincisi ticari yönü, ikincisi bu tarz yönlerin hepsini fark etmiş durumda tabii ki. Hem ülkeler hem de birçok şirket. Yani buna sürekli de yatırım yapıyor, yapıyor insanlar ve yani bu işte ChatGPT vesaire diyoruz. Bunun gibi büyük dil modellerinin birçok şirketin geliştirdiğini biliyoruz. Yani Facebook'un, Facebook aslında bunların içinde en şeyi, bir açık modeller bir de kapalı dedikleri şeyler var. Açık dediğiniz şey yani orada yani milyonlarca dolar yatırım yapıp algoritmayı eğittiniz. Eğitme diyoruz ona, işte geliştirdiniz. O, o görevi yapabilecek şekle çevirdiniz diyelim. Bunu yaptıktan sonra mesela ChatGPT, OpenAI kaç tane parametre olduğunu, ne yaptığını, o algoritmanın yapısını hiçbir şeyini söylemiyor. Bununla ilgili teknik raporunu okuyorsunuz, hiçbir açık bir şey yok. Yani bu onlar için ticari bir ürün gibi. Dolayısıyla bunu biz bulduk, alın buyurun, siz de bunu istediğiniz gibi onları değiştirip öyle bir şey yapmıyorlar.
Her hakkı saklıdır gibi.
Ee, saklı. Ama mesela Facebook böyle değil. Facebook'un modelinin adı Llama. O mesela her şeyi veriyor. Bütün oradaki parametreleri veriyor, nasıl yaptığını veriyor. O yüzden Facebook onlara göre biraz daha şey. Yani aslında ben özellikle Zuckerberg'in o işte Cambridge Analytica ondan sonra sanki tersi olur gibi düşünürken öyle olmadı. Birçok şirketin bununla ilgili yatırımları var. Facebook, geçen Zuckerberg galiba yine Facebook'ta yazdı. Bu hani grafik işlemci dedik ya. Bu grafik işlemcilerden Nvidia diye çok şey bir şirket var. O hatta şirketin şu anda değeri şeyde stok markette bir trilyon dolar oldu. bir trilyon doları geçen şirketlerden bir tanesi oldu Nvidia. Yani bir trilyon dolar, milyar değil. Dolayısıyla Apple, Amazon vesaire onlar gibi, o Tesla gibi belki. Ya onlar gibi o kategoriye girdi diyelim. Tesla orada mı onu da bilmiyorum bu arada. Evet, yani dolayısıyla Nvidia bu grafik işlemcileri üretiyor ve bir tane grafik işlemci, işte H yüz dediğimiz o yirmi beş bin dolar bir tanesi. Şimdi Zuckerberg şöyle bir şey yazdı. Bu yıl sonuna kadar üç yüz elli bin tane yeni işlemci almayı düşünüyoruz dedi. Şeyini verdik dedi, siparişini. Bu yaklaşık on milyar dolara karşılık geliyor. Yani on milyar dolarlık grafik işlemci aldı. Yatırım. Yani ve zaten elinde yanlış bilmiyorsam iki yüz elli bin tane H yüz seviyesinde grafik işlemci var. Yani altı yüz bin tane bu her biri yirmi beş bin dolar olan işte grafik işlemcisi elinde olacak. Yani çok inanılmaz bir yatırım oraya doğru gitmeye başladı. Bir taraftan onlar. Öbür taraftan Google hem şeyle işte Copilot diye kendisinin de geliştirdiği bir şey var. Microsoft, Microsoft'un Copilot'ı var pardon. Yani hem Microsoft'un Microsoft'un desteklediği Copilot büyük dil modeli var ama öbür taraftan da OpenAI'yı da zaten destekleyen, yani ChatGPT'yi yapan, OpenAI'yı destekleyen yine Microsoft. Yani bir taraftan Microsoft, bir taraftan Facebook, öbür taraftan da Google'ın kendi e, modeli. O da bir taraftan kendi modelini yapıyor. Üç tane bizim bildiğimiz büyük şirket, her, yani farklı küçük şirketler de var tabii. Her biri kendi büyük dil modellerini şu an inşa ediyor ve e, bu yarışa girmiş durumda. Yani hepsi bu Oppenheimer anının farkında bir taraftan. Hatta bununla ilgili şey de ilginç. Yani neden acaba Apple mesela bunda biraz geri kalıyor? Yani bu da mesela insanların hepsinin büyük bir şirketi var. İşte Google'ın DeepMind bir taraftan, Microsoft'un hem Copilot'ı hem Microsoft'un OpenAI'yi desteklemesi falan. Yani bütün bunlar var. Facebook kendisi dediğimiz gibi o Llama modelini koyuyor. Yani bütün bizim bildiğimiz büyük teknoloji şirketleri, trilyon dolarlık seviyesinde olanlar bu, bu yarışa girdi ama Apple biraz geride.
Bilinçli midir bu sizce? Yani bilinçli mi Apple bu işe girmiyor yoksa hakikaten ya geride durmayı mı tercih ediyor?
Onun yani aslında yapay zeka şeyleri var. Yani Apple aslında belki de şöyle, iPhone birden çıkardılar veya şimdi Vision Pro'yu çıkardılar. İşte yani belki de bir şey bekliyorlar, birden çok acayip bir e, ürünle yani çalışmaya devam ediyorlar o konuda ama diğerleri gibi işte Google'ın e, DeepMind'i desteklediği gibi onların bir Gemini diye şeyleri var.
Aynen öyle.
Öbür taraftan Copilot dedik, ChatGPT dedik. Onlar gibi şu an şeyde değiller ama şey diyecektim. Yani geçen yıl Samy Bengio'yu aldılar. Samy Bengio, Yoshua Bengio bizim, benim de master'ını yaptım. Master yaptım. Yoshua Bengio Turing ödülünü aldı. Yapay zekanın babalarından dedikleri üç kişiden bir tanesi. Onun kardeşi. Onlar değişik aile zaten. Yoshua kendisi yapay zeka çalışıyor, bilgisayar mühendisi. Kardeşi yine bu alanda çok önemli birisi. Oğlu da öyle. <laughs> Oğlu da yapay zekada çok önemli işler.
Aile boyu.
Yani o yüzden şey vardı hatta, onu konuşuyorduk. Acaba akşam yemek masasında ne konuşuyorlar? Yani üçü birlikte oturuyorlar falan. <laughs> Yani evet yani.
Muhtemelen karanlık planları vardır diye düşünüyorum.
Samy Bengio Montreal'den şeye taşındı. Kaliforniya'ya, Apple'a geçti. Yani o Montreal'de bulunduğu bir enstitü vardı. Oradan Apple'a geçti şu anda. Hatta yakın zamanda onu da gördüm. Fatih Bey'le Teke Tek ve Umut'la birlikte yaptığımız programın ilk başında biraz bu yapay zekadan bahsetmiştik. Bu geçen aylarda yayınlanan işte güneş patlamasıyla ilgili olan videoda. Orada da YouTube'da yorumlara biraz baktım. Bazıları şey demiş. Hocam Max diye bir çocuktan bahsediyordunuz. O sonra birden konu dağıldı. O ne yaptığıyla ilgili bir şey söyleyecektiniz filan. Onu da söylemiş olayım.
<laughs> Tabii buyurun.
Max, Max şu an işte Apple'ın yapay zeka araştırma bölümünde orada araştırmacı olarak çalışıyor. Doktorasını bitirdi yanlış bilmiyorsam ve orada çalışıyor. Dolayısıyla Apple bir taraftan da evet, yani şu an diğerleri gibi Google gibi, Facebook gibi veya Microsoft gibi yani çok önde değil ama onlar da bu alana yatırım yapmaya ve büyük araştırmacıları transfer etmeye ve bu alanda çalışmaya başladılar. O yüzden onlar da bence yakın zamanda önemli işler yapmaya başlayacaklar.
Şahane. Yani gerçekten merakla bekliyorum bu olayları. Umarım yetişiriz ve görürüz tabii ki bu dediğimiz olayları. Ve umarım bizim lehimize gelişir sonuçlar diyeyim. Ve size teşekkür edeyim hocam. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Siemens tam otomatik kahve makineleri sundu.